Evet arkadaşlar, bir soruyla daha devam ediyorum. Bu sorunun benzerini elektriksel kuvvette de çözmüştüm. K noktasındaki elektrik alan verilmiş E olarak. Q1'in Q2 oranı nedir diyor. Hemen şuraya artı birimi koyuyorum şu şekilde. Sonra şunu bileşenlerine ayırıyordum. 1E burada var. 2E de burada vardır şu şekilde. Burada arkadaşlar bileşenlerini ayırdıktan sonra işaretleri buluyorduk. Hemen şuraya düzenleyeyim işaretlerimde. Burada artı 1 var. Yukarıya doğru gidiyor. O zaman bu Q2 ne yapmış bunu arkadaşlar? İtmiş. Bunun işaretine artı. Daha sonra Q2 artı bulduk. Q1'e bakıyorum. Q1 bu artıyı kendine doğru ne yapmış? G ile çekmiş. O zaman bunun işaretini arkadaşlar eksi. Bu eksi, bu artı çıktı. Sonuç ne çıkması lazım? Eksi. O zaman şıklardan direkt şunları eliyorum bakın. Gitti. Şimdi sorumun çözümüne geliyorum. Q1'i yazıyorum. Q1 2E ile kendine çekmiş. K Q1 bölü mesafesi. Arkadaşlar Q1'in buraya mesafesi K'ya ne kadar? 3D. 3D'nin karesi. Buradan arkadaşlar diğerine geliyorum şurada Q2'ye. Q2'nin bileşkesi E verilmiş. K Q2 bölü ne mesafesi arkadaşlar bunun da mesafesi? Şuraya göstereyim şöyle. Şuradan şurası ne kadar? 2D. 2D'nin karesi. Bu da. Yine taraf tarafa şunları bölüyorum. Şu E ile şu E gitti. Şu K ile şu K gitti. Şu D ile şu D gitti. 3'ün karesi 9 yapar. Bunu karşı tarafa atarsam içler dışlar çarpımında Q1 ne çıkar arkadaşlar? 18. 18. Buradan 2'nin karesi 4 yapar. Bunu karşıya atarsam şuraya 1 kalmıştı burada. Q2 ne çıktı arkadaşlar? 4. Bize Q1 bölü Q2 oranını soruyor. Sadeleştirdiğim zaman ne gelir? 9 bölü 2. Bakın şıklarda 9 bölü 2 de vardı. İşarete de dikkat ediyorsunuz. Ama nasıl 9 bölü 2 bizimki? Eksi 9 bölü 2. Çünkü burayı ne bulmuştuk? Eksi. Buna dikkat edelim. O merkezli çember üzerine yerleştirilen Q1, Q2, Q3 yüklerinin O noktasına oluşturduğu bileşke elektrik alan E'dir diyor. Buna göre diyor O noktasındaki bileşke elektrik alanı bulun. Burada eksi Q yükünün oluşturduğu E'ymiş. Arkadaşlar bu eksi E, eksi Q ne yaptı? Şuradaki eksi Q arkadaşlar. Buraya artı 1 koyuyorduk. Artı 1 koyarsam bu eksi Q artı 1'i ne yapmış? Kendine doğru çekmiş şöyle. Neyle çekmiş? 1E ile çekmiş bu tarafa doğru. Peki şuradaki eksi ne yapar arkadaşlar? Bu da çeker. Bu da neyle çekti? Eksiyle. Şimdi bunun ikisinin arasındaki bileşkeye bakacak olursam Şuradaki açı kaç derece arkadaşlar? Bakın şuradaki açı 120 derece. Bura E. Bura E. 120 derecede bileşke ne çıkıyordu bu tarafa doğru? E. Vektörleri hatırlayın. Yani bu tarafa doğru bir E var. Şimdi devam ediyorum. İyi takip edin. Şuradaki artı 2Q'yu kullanmadım. Burada artı var yine. Arkadaşlar şu O noktasında. Bu artı 2, bu artıyı ne yapar arkadaşlar? Yukarıya doğru iter. Bu da ne ile itti? 2E ile itti. Yukarıya doğru bir de 2E geldi bu tarafa doğru. Toplam bileşke ne oldu arkadaşlar? Şurası 3E. Buna dikkat ediyoruz. Bileşkemiz ne çıktı yukarıya doğru çaprazlama? 3E. Bunun yönünü de sorar. Buna dikkat edin. Yine söylüyorum. Elektriksel kuvvette yaptığımız işlemlerin aynısını ne yapıyoruz burada da? Yapıyoruz. O merkezli çember üzerine yerleştirilen Q1, Q2 yüklü şekildeki konumda iken O noktasındaki bileşke elektrik alanı ne? Arkadaşlar şimdi başlangıçta şu artı bu artıyı ne yapar? Şu artı, şuradaki artı. Bu artıyı ne yaptı? Bu tarafa doğru itti. Neyle itti? 1E ile itti. Peki yukarıdaki artı 2, buradaki artıyı ne yaptı aşağıya doğru? 2E ile itti. Bunların bileşkesi Piskavur'dan ne çıktı bu tarafa doğru? Kök 5 E çıktı. Piskavur'dan ne bulduk? Kök 5E olarak bulduk. Şimdi bize soruda şunu diyor. Buradaki K'yı al, K'yı al, buraya getir diyor K'yı. K'yı buraya getir diyor. 2Q olarak K buraya gelsin diyor. Buradaki K gitsin diyor şu. Şurada da yine yükümüz duruyor. Artı Q. Burada duruyor. Şurası da yine O noktası. O noktasında da her zaman ne vardı? Artı. Şimdi arkadaşlar bunu buraya getirirsem yeniden elektrik alana bakıyorum. Bu artı Q. Bu artıyı ne yaptı? Bu tarafa doğru itti. Neyle itti? 1E ile. Peki buradaki artı 2Q. Buradaki artıyı ne yaptı? Bu tarafa doğru itti. Neyle itti? 2E ile. Buradaki 1E bu 2E'yi götürür arkadaşlar. Sola doğru ne kalır? Bakın 1E. Hem yönü hem de büyüklüğü ne yaptı arkadaşlar? Azaldı. Kök 5'ten 1E'ye düştü. Ne yaptı arkadaşlar? Azalır. Demek ki buradan buraya gelirken sürekli ne yapmış? Azalmış. Bunu da bu şekilde gösteriyoruz. Adam ortadaki bir durumu da denemiş. Tam şu noktadaki bir durumu da denemiş. Burayı düşünmeye gerek yok. Direkt zaten biz burada azaldığını gördük. Ama yine orayı da yapabilirsiniz. Karenin köşelerine yerleştirilen Q1, Q2, Q3, Q4 yüklerinin K noktasında oluşturduğu elektrik alanı E'dir diyor. Buna göre bileşke nedir diye soruyor. Yine Q1 yükününkini E olarak göstermiş. Şuradaki artı Q ne yapmış arkadaşlar? Bunu E olarak bu tarafa doğru itmiş. Peki buradaki eksi, şu eksi Q. Bunu ne yapar arkadaşlar? Bu tarafa doğru E ile çeker. Peki şuradaki artı, şu artı. Bunu yukarıya doğru ne yaptı arkadaşlar? Yine şuradan itti. Neyle itti? 1E ile. Peki şuradaki artı 2Q ne yaptı arkadaşlar? Bunu bu tarafa doğru itti. Neyle itti? 2E ile itti. Şimdi burada şunu da unutmayın.
E ile Q doğru orantılı. Ondan dolayı şey yapıyorum. Şurası 1Q ise 1E, 2Q ise 2E şeklinde yorumluyorum. Oradan geliyor. Şimdi arkadaşlar yönleri götürtürürsem şu 1E şuradaki 2E'yi götürür arkadaşlar. Yukarıya doğru ne kalır? 1E. Şuradaki de ne oldu toplam arkadaşlar? 2E. Şu şekilde. Bunlar yine Pisgavur'dan ne çıkar arkadaşlar? Şurayı şey yaparsam Pisgavur'dan. Birincinin karesi, ikincinin karesi. Cevap ne geldi? Kök 5. Buna da dikkat edelim arkadaşlar. Kök 5 olarak ne yaptık? Bulduk. Aynılarını yine söylüyorum. Elektriksel kuvvette yapmıştık. Arkadaşlar burada elektrik alan çizgilerinin özel durumları var. Bunlar AYT'de karşımıza sürekli çıkıyor yorumlu sorularda. Elektrik alan çizgileri artı yükten dik olarak çıkıp eksi yüke ne olur? Dik olarak gelir. Yani elektrik alanın yönü artıdan nereye doğruymuş arkadaşlar? Eksiye. Birbirlerinin içinden hiçbir zaman kesişmez. Bakın birbirlerinin içinden hiçbir zaman ne yapmıyor? Kesişmiyor. Hepsi ayrı ayrı yerlerden gidiyor. Elektrik alan çizgilerinin sık olduğu yerde elektrik alanın şiddeti büyük. Seyrek olduğu yerde de küçüktür. Yani ne demek istiyorum? Elimde şöyle bir yüküm var. Bunun üzerinde şöyle 3 tane çizgi var. Elimde şurada da bir yüküm var. Bunun üzerindeki çizgilerin sayısı da şu şekilde. Kaç tane çizgi var? Bunların elektrik alanlarını kıyaslayın dedi size. Arkadaşlar E1 E2'den nedir? Küçüktür. Çünkü E2'deki çizgi sayısı daha fazla. Ya da nedir? Q2 büyüktür Q1'den. Bunu bu şekilde kıyaslarız. Elektrik alan çizgileri normalde karşımıza gerçekte çıkmaz. Ama biz bunu fizikte kolaylık olsun diye modelleme olarak ne yaparız? Gösteririz. Burada da şuna dikkat edin. Bakın artıda oklar nereye çıkıyor? Dışarı doğru gidiyor oklar. Eksi de oklar nereye giriyor? İçeri. Bunu da size sürekli soruyor okların yönünü. Eksi de oklar içeri doğru. Artı da oklar nereye doğru gidiyor? Dışarı doğru. Yani artı da oklar bu şekilde giderken eksi de oklar bu şekilde ne yapıyor? İçeri doğru şöyle giriyor. Buna dikkat edin arkadaşlar. Bu da önemli bizim için. Artı yükler bir araya geldiği zaman birbirlerini ne yapıyordu arkadaşlar? İtiyordu. İttikleri için şu ortalarında bir elektrik alan oluşmaz tam şu noktada. Eksi yükler yine birbirlerini ne yapıyor? İtiyor. Orta noktada elektrik alan ne yapmıyor? Oluşmuyor. Artı artı itiyor. Eksi eksi itiyor. Artı eksi ne yapar birbirlerini? Çeker. Dediğim gibi K noktasında bunlar birbirlerine paralel gittiği için elektrik alan oluşmaz. Bize K noktasında elektrik alanını sorarsa ne yaparız? Sıfır. Arkadaşlar şurada da yüklerle elektrik alanlar doğru orantılıdır. Sen buraya D dersen burası da D. Yükümüz ne olur? Q. Burası da Q. Sen buraya 2D dersen